Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çizgi filmlerin yasaklanmış bölümlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Sizinle birlikte bunu izleyeyim diyorum. Çizgi filmlerin yasaklanmış bölümü acayip kötü şeyler oluyor. Bu video arkadaşlar 10 like gelsin arkadaşlar. Eğer part 2'sini istiyorsanız tabii ki. Şimdi videomuza geçelim. Evet. Pusu alacakken ne oluyor? Oy, eli kesiliyor lan. Dipper'ın kardeşi bir canavara dönüşüyor. Gumball'ın yasaklanmış çizgi film bölümleri. Bilgi camiası mı ne? Bilinmeyen gerçekten.
Herkese merhaba. Bugün Işıl Işık'la beraber ortak bir video çekiyoruz. Gizem dolu ve aşırı ilginç bir video olacak. Işıl Işık'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. O da bizim gibi gizem dolu bir kanal. En ürkünç gizemleri ortaya koyduğumuz videoların devamı gelsin diyorsanız lütfen videoyu beğenelim. 15.000 like'da kimsenin bilmediği gizemleri döktüğümüz o video gelecektir.
Bunları bir geçelim bence ya.
Her neyse, abone de olduysanız videoya geçebiliriz. Kimler hazır?
Hazır değilim ben.
Happy Tree Friends.
Biraz açak siz.
Çok şirin ve eğlenceli bir çizgi filme benzeyen bu çizgi film neden mi yasaklanmış?
Neden? İstiyorsan sorun neden? Evet.
Aslında bu çizgi film sandığınızın aksine oldukça vahşet ve kan içeriyordu.
Oha. Ne oluyor lan?
Her bölümde en az 3 kişi feci şekilde yaralanıp can veriyordu.
Bunlar ne?
Yetişkinleri dahi rahatsız edecek düzeydeydi. Çizgi film mi? Sizlere göstermemizin uygun olmadığını düşündüğümüzden isteyenler videodan sonra izleyebilirler.
Onu görmüştük. Elleri kopuyor. Ne oldu? Evet, gül veriyor.
Birçok ülkede çocukları etkilediği söylendi ve çizgi film yayından kaldırıldı. Bence yasaklanması gerçekten iyi olmuş.
Bence de.
Peki ya sizin fikriniz ne? Yorumlarda tartışalım.
Size de aynısını diyor ha. Mucize Uğur Böceği mi?
Mucize Uğur Böceği.
Oha, nasıl? Bu nasıl yasaklanıyor? Bu yasaklanamaz.
Mucize Uğur Böceği ülkemizde en çok yasak alan çizgi filmlerden biri.
Oha.
Çizgi filmde erkek fakat kız olarak gösterilen bir karakterin başka bir erkekle yakınlaşması ülkemizde uygun bulunmadı.
Neden? Hala var bu.
Bunun için mi?
Ayrıca üstündeki gökkuşağı deseniyle de oldukça tepki aldı. Bölümden sonra internette kimsenin izlememesi için haberler yapıldı.
Ben görmedim.
Sizce haklılar mı?
Bak mı? Bir dakika.
Yalnızca bu da değil. Rose ve Juleka adlı bu karakterler eşcinselliğe yönelttiği ve çocukların zihnine yerleştiği kanısıyla Arabistan gibi ülkelerde bu kısımlar yasaklanmıştır.
Bunları tanıyorum.
Ve bu konu hakkında fikirleriniz neler? Yorumlarda tartışalım.
Yorumlara yaz. Kaç kez diyeceğim?
Winnie the Pooh.
Ben bunu bilmiyorum.
Çin'de ülke genelinde tüm televizyonlarda Winnie the Pooh isimli çizgi film tamamen yasaklanmıştır.
Sıvısı ısınlandı.
Çizgi filmin baş kahramanı olan ayının Çin'in o dönemki Cumhurbaşkanı ile olan benzerliği izleyicilerin dikkatini çekmiş ve sosyal medyada resimler paylaşılmaya başlanmıştır.
Ne?
Bu oldukça sevimli ve bal bağımlısı ayının ülkenin lideriyle ortak noktaları epey dikkat çekiyordu.
Abi aşırı saçma. Aşırı saçma.
İzleyiciler iki figürün benzer karakter özelliklerine sahip olduklarını düşünüyorlardı.
Oha.
Sevimli bir ayıcığa benzemek belki o kadar kötü değildir ama Çin'in o dönemki Cumhurbaşkanı'nın hoşuna gitmediği kesin.
Pokemon?
Pokemon.
Nasıl?
Nasıl yani? Bu şirin şey mi yasaklanacak? Evet, aslında Pokemon'un yasaklanma sebebi size oldukça ironik gelebilir.
Kapağın yasaklanamaz.
Bir gün 7 yaşındaki bir çocuk ben Pokemon'um deyip balkondan aşağı atlıyor.
Oha.
Oldukça da yaralanan bu çocuk Pokemon çizgi filminden etkilenip aşağı atladığı söyleniyor.
Pokemon. Bu arada Pokemon uçabiliyor muydu? Ben onu bilmiyorum.
Çocuğa neden balkondan atladın diye sorulunca da ben Pokemon'um ve Pokemon gibi uçtum cevabını vermiş.
<laughs> Brr.
Ailesi Pokemon'a aşırı bağımlı olduğunu söyleyip şikayette bulunmuş. En sonda Pokemon'un çocukların ruh sağlığını bozduğu gerekçesiyle ülkemizde yasaklanmış.
Bizim.
Açıkçası benim aklıma takılan Pokemon'un uçma yeteneği olmaması.
Allah bizim var. Şimdi YouTube'a bir yazın çıkar.
Gerçekten gülünç. Ya sizin fikriniz ne? Yorumlarda tartışalım.
Her şey yorumlar zaten. Bir abone ol.
Gumball.
Abi full yalan bunlar. Gumball yasaklanamaz. Gumball'ın yasaklanması biraz normal biliyorsunuz ama hala var.
Gumball'da da oldukça yasaklanmış sahneler var. Bunun en ürkünç olanı ise bu olabilir.
Oha.
Richard'ın kimseye hayır diyemediği bir bölümde Nicole eve geliyor ve o sahnede gözünde minik hayaletler görünüyor.
Oha.
İşte bu sahne ülkemizde
Tek olsa.
Reklam.
Çocuklarda travma yaratabileceği için yasaklandı. Sizce çok mu korkunç görünüyor? Bir diğer yasak da Anais'in doğumundaki o sahneye geldi.
Anais abi acayip.
Anais'in yaptığı bu korkunç gülümseme
Anais zaten normal tipi bulan. Anais her bölümde yapıyor da bunu. Şey diyeceğim. Anais korkunç, Gumball sapık. Darwin biraz normal aslında. Darwin de Gumball'a biraz benziyor. İkisine de benziyor da Darwin. Darwin çünkü onların kardeşleri falan değil. Biliyorsunuzdur.
yasak da Anais'in doğumundaki o sahneye geldi.
Anais çok iyi yapıyor. Bak şöyle yapıyor.
Anais'in yaptığı bu korkunç gülümseme
<laughs> Mallar ya.
anne babalar için hoş görülmedi. Ve bu korkunç sahneyi ülkemizde kestiler.
Hala var bence. Hala da var. Daha dün izledim. <laughs> Ya abi bu ne?
Sizce yasaklamakta haklılar mı? Yorumlara yazın.
Evet, TikTok yorumunu koymuş bir de.
Peppa Pig.
Evet, bunu da çok eskiden izliyordum ben.
Dünyada sansürlenen ve yasaklanan çizgi filmler arasında yer alan Peppa Pig'in bazı bölümleri Avustralya'da tamamen yasaklanmıştır.
Çok eskiden izliyordum.
Aslında epey sevimli olan bu çizgi film, domuzcukların örümceklerle yaşamaya başladığı bölümün ardından dikkat çekti. Bu bölüm izleyicilere böceklere karşı dostça davranmayı öğretmeyi hedefliyordu. Ancak Avustralya insanlar için oldukça zehirli olan 10 binden fazla örümcek türüne ev sahipliği yaptığı için bu bölüm aslında biraz tehlikeliydi. Dolayısıyla Avustralyalılar örümceklere karşı olan bu sevecen tavra ve dostluğa karşı çıkarak çizgi filmi yasakladılar.
O. Ama hala Türkiye'de var. Ha, sürekli dizi en sevdiğim aralarından.
Sürekli dizi.
Neden bu? Ha, bunun bölümünü biliyorum. Bunun bölümünü biliyorum neden yasaklandığını görün.
Aranızda sürekli diziyi halen izleyenler var mı?
Biliyorum yasaklandığını. Ben izliyorum hala.
İşte yasaklanmış bölümü.
Biliyorum o bölümü. İzledim.
Güneş doğarken yemyeşil çayırların üstüne, sevgiyle besleniriz, süt aşkı kalbimizde.
Abi yok. Korkan bakmasın ha. Korkan bakmasın. Gitgide bak kötüleşiyor.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Türkiye'de en çok yasaklanmış sahneler bu çizgi filmde olabilir.
İşte.
Gelin beraber bakalım.
Oğlum en çok yasaklanan bu bölüm. Bakın adamın şeyini alıyorlar. Bunu da izleyelim. Bir tane daha var ama. Gösterir mi? Bir tane daha var. Bu da var evet. Bunda da bir yerde vardı da. Türkiye'deki bölüme bak ya. Ben izlemiştim bunları.
Yine çocuk ahlakı sebebiyle bu kısım kesilmiş. Bence yasaklanacak kadar kötü bir şey yoktu. Haydi diğer kısma bakalım.
Aa, burayı biliyorum. Bütün şey yapıyor değil mi? Ya biliyorum oğlum ya. Osuruyor.
Yoksa sen de sakız kafayı sever misin?
Türkiye'deki bölüm de bu.
Ah evet, bu biraz garipti. Sizce bu sahneyi kesmekte iyi etmişler mi?
Bence iyi etmişler. Ama acayip kötü çünkü osuruyor ya.
Haydi yorumlarda tartışalım.
Ben bunu bayağı izlemiştim önüme çıktığı için de.
Sizce bu videodaki en garip yasaklanan sahne hangisiydi?
Bence sürekli diziydi.
Yorumlara hemen yazın.
Siz de.
Ayrıca en sevdiğiniz çizgi filmi de mutlaka yazın. Bakalım kimler neleri seviyor.
Ve bu kadardı arkadaşlar videomuz. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şurada abone diğer videolarım falan çıkabilir. Ya da başkasının videosu falan çıkabilir arkadaşlar. Eğer hangisi daha sapık, yani hangisi daha korkunç demeyi unutmayın. Ya bu video biraz sapık lan. Sürekli dizi bence en iyisiydi. <laughs> Bu videoda en iyisiydi sürekli dizi. Abi adamın yüzüne osuruyorlar. Yani ama siz de belirtmeyi unutmayın. Benim fikrimi söyledim arkadaşlar. Baya bir uğraşacağım video için, montajlayacağım videoyu falan. Videomuz da bu kadardı. Eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.